Ey hayatını sadece içki ortamıyla idame ettirenler! Sadece içki içmek ve bu sohbeti oluşturmak olarak hayatını yaşayan, artık Allah Azze ve Celle'nin seni ne için yarattığını araştırmayacak mısın? Sadece hayatını esrar içerek, torbacılık yaparak, gece, gündüz, öğlen, akşam esrarla hayatını idame ettiren bu topluluktaki bireylere de sesleniyorum. Ne zaman Allah'la irtibata gireceksiniz? Ne zaman yaratılış gayenizi anlayacaksınız? İdeallerini ve ideolojilerini bunun üzerine bina edenler, ne zaman Allah'la irtibatınızı güçlendireceksiniz? Ne zaman kendinizi sirkeleyeceksiniz? Ey falan şeyhlerin, cemaat liderlerinin kapısında kul olmuş, ona yıllarca hizmet etmiş, dinini kime teslim ettiğini bilmeden, kendi İslam dinini ona empoze ettiğini zanneden liderlere kul olmuş insanlar.
Emekliye bak.
Ne zaman gerçek dini öğreneceksiniz? Ey onlara bu dini empoze edip kendi menfaatleri çerçevesinde Kur'an'ı yorumlayanlar, sünneti kendi menfaatleri için yorumlayanlar, ne zaman Allah'la irtibatınızı güçlendireceksiniz? Vallahi sizin bütün amelleriniz boşa gitmiştir. Sizler görünmeyen koronavirüsten değil de bu görünen virüslerden sakının. Bu görünen virüslerden sakının ki görünmeyenden zaten Allah Azze ve Celle sizi sakındıracaktır. Ben buradan davetimi sadece tarikatlar üzerine bina etmeye çalışıyorum. Peki neden tarikatlar üzerine bina etmeye çalışıyorum? Vallahi bu toplumu ve bu sistemin ayakta durabilmesini sağlayanlar tarikat cemaatleridir. Vallahi kendisine bir fiske gam gelmesin diye insanların dinini ifsad edenler tarikat cemaatleridir. Bize niye bu kadar tarikatlarla uğraşıyorsun diyenler davet fıkhını anlamayan, tebliğ metodunu anlamayan, peygamberin hangi vakıada neye çağırdığını bilmeyen adamlardır. Biz tarikatlarla uğraşmazsak, tarikatların ne mal olduğunu ortaya çıkarmazsak, bu insanlar Mekkeli müşrik gibi Kabe'nin anahtarları bizdeyken, Allah'ın evini biz koruyorken, sen kim oluyorsun da bizi şirke, şirkle itham ediyorsun diyen Mekkeli müşrikler gibi bize konuşuyorlar. İşte bu konuşmanın cereyan etmemesi için biz sağ partiye oy vermezsen cehenneme gideceksin diyen yalakacı din liderlerinin ne mal olduğunu size gösteriyoruz.
Zamanı geldiğinde sol parti güçlendiğinde sol partiye oy vermek ehven-i şerdir. Sizin kurtuluşunuzdur. Sağ partiler dini şöyle ifsad etmiştir deyip oy vermek caizdir diyen yine aynı din liderleri ve yalakacılardır. Ve yine aynı sizin dininizi ifsad eden sahtekarlardır. Vallahi daha önceki videolarımda da dediğim gibi benim metodum Muhammed bin Abdülvahhab'ın kendisini İslam'a nispet eden Osmanlı sistemine nasıl kafa tutup hakiki dini ortaya koydu? Nasıl ki İbn Teymiye'nin metodu zamanındaki sapık tarikatçılarla uğraşıp yazmış olduğu külliyatı tamamen onlara hasredilmiş. İşte ben de o alimlerin zamanında yapmış olduğu metodu bugün uyguluyorum. Gücümün ve nefesimin yettiği kadar. Vallahi ben bunları bıraktığım anda size başka türlü İslam'ı anlatamam. Ben bunların ne mal olduğunu size anlatamadığımda İslam dinini anlayamayacaksınız. İslam dinini anlayabilmeniz için bu sahtekarların ifşa olması gerekiyor. Onun için deisti, ateisti, demokrasi savunanı, kemalizmi hepsi bunların yüzünden türemiştir. Bizler sizi Allah'ın uluhiyetinde ve rububiyetinde çekişmeyen, Allah'ın mülkünü sadece Allah'a bırakan bir topluluk ve bir birey olarak görmek istiyoruz. Ben daha önceki derslerimde de söylediğim gibi vallahi Türkiye toplumu kadar merhametli şu an yeryüzünde belki başka bir topluluk yoktur. Nasıl ki Allah Resulü Habeş'e hicret edin, Necaşi adaletlidir dedi. Siz Necaşi kadar adaletli olmasanız da sistem olarak ama bu toplumun mayasının merhametli olduğunu ve hakiki İslam'ı anladığında bu din fırsatçılarına, dinle ifsad edenlere, dinle insanları kandıranlara fırsat vermeyeceğini de çok iyi biliyoruz. Allah'tan diliyorum ki atanızdan, babanızdan, şeyh diye kendisini koronavirüsle konuştum diyen zındıklardan, şu kadar şu kadar dua okursan hastalık bulaşmaz diyenler, falan terliği alırsan hastalık gelmez, günahların bağışlanır diyenler, bugün ne oldu size? Bugün neden aynı kişiler diyor ki evinizde kalın? Çünkü bu Allah'ın azabıdır ve hiçbiriniz bir şey yapamazsınız. Allah Azze ve Celle'den diliyorum ki sizlere hidayet versin, hidayet vermiyorsa helak etsin. Bu toplumu da dini, dinin asıllarını en iyi şekilde anlayan bireylerden kılsın. Allahümme amin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما أنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.